Uğrayamadım çünkü telefondan asmam gerekiyordu onun için. Ama iki üç
Bak yumuşayınca böyle kendini veriyor, ipek gibi oluyor.
Fazla o kadar iyi.
Bunlar sarmaya hazır. Çek, çek, evet. Şöyle dağıtmadan. Bir tabi kaburga kemiği konurdu bunun altına. Biz bir dönem bunu satırla da yapardık. Artık şimdi kimse de yemediği için o satır işini de bıraktık. Kıymadan yapmazdık biz de, satırdan. O da gidip geliyor buraya. Ben de çıkıyor ama mesela ağırlık olarak Şahan'la o yukarıda duruyor.
Gidip geliyordu da ağırlık olarak.
Ben burada. Miktar suyumuzu ekleyip suyu üstüne geçmeyecek kadar. Çünkü bir e, yarım saat sonra bir su daha ilave edeceğiz. Tamamen su konmaz. Çünkü sarmalar açılır. Küçük küçük ilave ediyoruz suyu. Pişmesi öyle kısık ateşte olacak. Bu şimdi en az iki saatte pişecek. En az kısık ateşte. Kahve gözü.
Üstünü geçmeyecek.
He, uuu. Şeye gidemedim Neşe ablaya.
Ben dün mezarlığa gittim de uğradım.
Uğrayamadım çünkü telefondan asmam gerekiyordu onun için. Ama iki üç
Lahananın vurması yapılıyor, lahana haşlaması yapıyor, böyle sarmaları yapılıyor, değişik pirinçli yemekleri yapılıyor. Bölgede e, bunu yapabilecek bir sürü hanımlarımız vardır. Lahanadan mutfağı bilen ev hanımları bir sürü ürün çıkartırlar bunun içinde. Ama devamlı tükettiğimiz lahana sarması, kara lahana sarması, haşlaması, vurma lahanası, ne bileyim bir sürü daha bunun böyle e, ürünleri vardır bölgemizde. Vallahi önceden biz bunu mesela satırlı etle yapardık ama yeni nesil bunları yiyip tüketmediği için bir de kaybolmasın diye kıymayla, kalın çekilmiş bir kıymayla buna devam ediyoruz. Bunun önceden altına kaburga kemiği konurdu. Onun üzerine sarmalar dizilirdi. Tabii her şey gibi önceden odun ateşinde pişerdi. E şimdi ocakların üstünde bakır tencereyle pişiriyoruz ama özünü, şeyini kaybetmeden sürdürmeye çalışıyoruz. İçinde bazı ufak değişiklikler yaparak ister isteme zamana ayak uydurmak adına. Onun dışında biz bunu sürdürüyoruz, devam ediyoruz. Lezzetini bütün dünya tanıtıyoruz. Her gelen misafirimiz seviyor, çok beğeniyor, beğenerek yiyor. Kültürümüzü elimizden geldiğince yaşatmaya çalışıyoruz. Bu özellikle yemeklerde bıkmadan, usanmadan taşımaya ömrümüz yettiği sürece de yapacağız bu işi. Yani belki diyorum bir biraz önce söyledim, birkaç değişiklik yaparak, güncelleyerek, yani toplumda bunu yesin. Sebze var içinde, et var içinde, soğan var içinde. Bunları bir tabağın içinde pirinci var, hepsi var. Bir yemek yani. Bunu tüketmeleri özellikle gençlerin. Bizim yaş grubumuz, orta yaş grubunun talebi çok. Dışarıdan gelen misafirler özellikle tatmak çok istiyorlar. Çünkü bölgeye has yöresel bir yemek. Bir de özellikle öyle piştiği için yeni nesil pek yok tabii ki. Tabii. Onlara nasıl sevdireceğimizi de artık bilimsel olarak bir şey yapacağız. Hazır yemek çok revaçta. Hazır yemek. Bir de işte ona alıştıktan sonra bir damak zevki oluşuyor. Ama büyükler, bu lahananın tadını bilenler, gençler de yiyen de ama nispeten yok. Orta yaş grubu. O, o usulü budur. Yani bu en fazla çünkü bıçakla yenen bir ürün olmadığı için ya bir tek bir lokmayla yersiniz ya çatalınızı ikiye bölerek. Bu üçe beşe bölünerek yenen bir ürün değil. Yani o değil. Kesinlikle onu iddia ederim. Geçmişten de belki büyükler bir acelesine gelmiştir, büyük büyük sarmıştır ama bizde bu mutfaklarda bizim eski büyüklerimizden çok özen gösterirlerdi bunlara. Bu öyle büyük sarılmaz. Bunun bir standardı var. En fazla ikiye bölünerek tüketilir. Yani öyle bir üç beş bıçakla yenmeyen bir ürün çünkü bu.